Uzun süredir beklenen oyun sonunda çıktı. Oyunumuza geçmeden önce beni takip ederseniz çok sevinirim. Bu oyundaki amacınız araç sürmek, hız yapmak, drift atmak, park etmek, görevler yapmak. Kısacası oyunda kafanıza göre takılıyorsunuz. İlk oyunlardan çıkan ve daha fazla araç seçeneği bulunduran efsane grafiklere ve yenilenmiş fiziklere de sahip. İnternetim yok oynayamam diye de üzülmeyin. İster tek başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla online olarak oynayabilirsiniz. Soğutucu olmadan grafikleri fullleyip oynamanızı tavsiye etmiyorum. Elleriniz yanabilir. Yeni eklenen haritalarıyla mükemmel bir oyun deneyimi sizi bekliyor. Lan baksana dediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Uzun süredir beklenen oyun sonunda çıktı. Oyunumuza geçmeden önce beni takip ederseniz çok sevinirim. Bu oyundaki amacınız araç sürmek, hız yapmak, drift atmak, park etmek, görevler yapmak. Kısacası oyunda kafanıza göre takılıyorsunuz. İlk oyunlardan çıkan ve daha fazla araç seçeneği bulunduran efsane grafiklere ve yenilenmiş fiziklere de sahip. İnternetim yok oynayamam diye de üzülmeyin. İster tek başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla online olarak oynayabilirsiniz. Soğutucu olmadan grafikleri fullleyip oynamanızı tavsiye etmiyorum. Elleriniz yanabilir. Yeni eklenen haritalarıyla mükemmel bir oyun deneyimi sizi bekliyor. Lan baksana dediğin arkadaşına göndermeyi unutma.